Ben senin yaptığın gibi terk edip de hemen gitmem. Ben senin yaptığın gibi terk edip de hemen gitmem. İki elim yakandadır, hiç hakkımı helal etmem. Hiç hakkımı helal etmem. Öyle bozguna uğradım, gazel dökmüş bağlar gibi. Öyle bozguna uğradım, gazel dökmüş bağlar gibi. Tek başıma yaşıyorum, boynu bükük kullar gibi. Yetim kalmış kullar gibi. Dehre dehre zolme, basame çalme, malamni kharomaka libese zolme. Da gidi da gidi zolme, yeter etme çalme. Evimi başıma yıktın, bir kere de gör halı hayda. Ekinciye bir sor bu ne, dağlarda yanmaz gücüme. Ekinciye bir sor bu ne, dağlarda yanmaz gücüme. Aha senin zalimliğin, bilmem ömrümün suçu ne, bilmem Latif'in suçu ne. Yollarına baka baka gözlerimden şaşın oldum. Yollarına baka baka gözlerimden şaşın oldum. Hasretin döktüm yollara, İnan sabır taşım oldum. Vallahi sabır taşım oldum. Nehre nehre zalim ey, ben sana çalım ey. Evimi başıma yıktın, bir kere de gör halımı. Hoppa! De gidi de gidi zalim ey, yeter etme çalım ey. Evimi başıma yıktın, bir kere de gör halımı. Hayda!
Oley! Nahara nahara zolme basamaka şolme Moğlamini xırmaka libese zolme vay. Hay gitti hay gitti hay hay gitti xeytoki Beşim otay zroba minnoş tlot xoki. Hay gidiyi hay gidiyi hay hay gidiyi xeytoki Beşim otay zroba minnoş tlot xoki. Nove bizi kendola Xuço bizi xesola Lavuk haskır bi mola Hoyli gidiyi xeytoki Xurt haskır bi mola Hoyli gidiyi xeytoki. Hay gidi hay gidi hay hay gidiyi xeytoki Beşim otay zrufa Minoş tlot xoki. Hay gidiyi hay gidiyi hay hay gidiyi xeytoki Beşim otay zrufa Minoş tlot xoki. Aldandı yar aldandı, yanaklar ballandı, yar dulu yar. Yara gönlümü verdim, kıymetimi bilmedi, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın, derdime derttaş olmadın, sen bana kardeş olmadın, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın,
Derdime derman olmadı, sen bana kardeş olmadın, yar dilo.
Bilmedi yar bilmedi, yar derdimi bilmedi, yar dulu yar. Yara gönlümü verdim, kıymetimi bilmedi, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın, derdime derttaş olmadın, sen bana yoldaş olmadın, yar dulu yar. Ağlarken sen ağlamadın, derdime derttaş olmadın, sen niye yoldaş olmadın, yar dulu yar.
Tu beşna yare sorguli, deştu zozan gamili, ağır dilem vemri, de tuere bana. Beşna yare sorguli, deştu zozan gamili, ağır dilem vemri, de tuere bana.
Ağzınıza sağlık.
He ne hesap?
Vallahi bizim de ellerimize sağlık tabii ki yani Emine
Yemek
Nasıl oldu bir
abla.
bitti mi?
bakalım mı?
Biz bitirdik.
Şöyle bir bakalım.
Vallahi mi ya?
Fır, fırına atalım.
Tamam.
Nasılsa en son neler yaptığımızı
Sadece fırına atılacak.
Mutfak müziği.
Emine abla anlatsın. Buyurun.
Evet, kuşbaşılı etimiz, arpacık dediğimiz soğanımız bizim oranın adından kıska.
<laughs>
Kendi yapmışçasını anlatabilirsin Latif abi.
Evet, tabii kendim yapmışım anlatıyorum.
Hep öyle olur zaten.
Yeşil sarımsağımızı koyduk.
Bayanlar yapar, erkekler üstüne oturur.
Anladım tabii tabii evet.
Ama bunu bizim orada erkekler yaptığı için biz şu an gittik türkü söyledik yani işimize
Tabii tabii.
Görelim mi şöyle bir görmek açısından bir içinde ne var şöyle bir kameraya bak.
gitti. İçinde tabii tabii ya karıştırabilirsiniz usta bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi
Vay vay vay.
Öf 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 öf.
soğanı en altına koyduk.
Hı hı.
Üstüne biberi, domatesi ekledik mi?
Domates koyduk.
Koydunuz tamam.
Biraz patates koyduk. Bir tane patates koyduk.
Patates, evet bir tane suyunu çeksin diye koyduk.
Sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsağını koyduk, yeşil tarafını koyduk ama sarımsağın.
Hı hı.
Tabii tabii yeşillerini doğradık.
Bir salça,
Ve üzerine.
Bir kaşık salça ezdik.
salçanın içine ezdiniz güzel suyundan karıştırdık, içine
Hı hı.
Evet, suyla karıştırdık.
Bol kırmızı biber koyduk.
aktardık. Kırmızı biberini koyduk.
Azıcık karabiber, tuz.
Acısını nasıl seviyorsanız ona göre birazcık karabiberini koydunuz, tuzunu koydunuz.
Evet, bu kadar.
Evet.
Evet, tam bir Besni erkeğinin yaptığı gibi yaptı Allah'a şükürler olsun. <laughs>
Ellerinize sağlık.
Şimdi bunu fırına vereceksiniz. Tabii ki bu kara fırında olsa başka bir tat olur ama bizim bu fırında gene o tadın aynısını yakalıyoruz gene biz.
Yakalıyoruz.
Evet.
Bir buçuk saatte pişecek.
Bir buçuk saat pişecek yalnız onda biraz sıkıntı var.
on dakikada bir karıştıracağız.
Eğer... <laughs> Ha öyle mi?
Evet.
on dakikada bir mi karıştıracağız?
O çok bayağı meşakkatli
Bir buçuk saatte.
Evet, on dakika, evet.
ya. O kadar şey doğra.
Altı kere karıştıracak mıyız yani bir buçuk saatte?
İşte o kadar.
Yani burada yapması
Yani.
Hemen hesapladık mı?
basit ama.
Ara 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 ara
Bu
Ara ara gelip bak.
karıştıracağız.
ev, ev, evli olan insanların yemeği abi.
Sen onunla yat istiyorsan.
Ben bunu nasıl koyayım on dakikada bir şey yapayım? Ben bunu
Sen yap.
Ama bizim orada er, bir şey söyleyeceğim.
koyayım fırına, karım on dakikada bir karıştırsın.
Bizim ama olur mu?
<laughs> Ben karıştırsam sıkıntı.
Bizim orada erkekler yapıyor bu yemeği.
Hadi hadi at.
Ama sıkıntı bu on dakikada bir.
Fırındaki usta onu çıkarıyor, bir karıştırıyor, tekrar gönderiyor.
Ver fırına Alişan.
Ver bakayım fırına.
Ne oldu, ne bekliyorsun?
İşte bekliyorum. Servis için bekliyorum şu anda.
Allah Allah.
Tadına bakacağım tabii.
Pişmişi geldi de.
O bunun içinde yiyeceksin.
Pişmişine de bakacağız. Evet.
Buraya alınmaz o servise koydum.
Evet.
Direkt onun içinden yiyeceğiz.
Tabii tavadan yiyeceksin.
Özelliği orada.
Aa oldu.
Ekmeğe bağlı.
At
Şimdi şu yeni
Ama sen
tabağı o zaman. At tabağı.
koyduğumuz, bu da Latif abinin bize getirdiği pişmişi anam çıkar abi.
az daha ısınsa biraz daha ama şöyle, şöyle bir gösterelim gene de.
Yok yok hiç ısınmaz. Biz buz gibi yeriz onu, sen gel.
Bu
Yok
Olmuş hali
hazır.
yok.
budur.
Ne?
Olmuş hali kıska tavası, bakın görüyorsunuz.
Soğanlar nar gibi kızarmış adeta.
Ay.
Ellerinize sağlık.
Kıska tavası, kıska tavası. Bunu yemek için Besni'ye gideceksin.
Kıska tavası.
Besni.
Bitir abi.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz vallahi hem bu güzel sohbet için, şarkılar, türküler için, samimiyetiniz için Emine ablacığım çok teşekkür ediyoruz.
Buraya ezmesin.
Biz teşekkür
Ellerinize,
Asıl biz teşekkür ederiz.
ederiz. Çok
Lan
kollarınıza sağlık.
mersi, çok sağ olun.
ne kamera nerede?